Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili balıklar, baylar, bayanlar, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım balık burçlarını bu hafta gün gün tarot açılımında neler beklemekte? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir bakalım. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Videolar bu aralar YouTube'dan kaynaklı mı, internetten mi bilemiyorum. Güya en hızlıyı işte kurdurduk ama 10 dakikalık video 2-3 dakikada yüklenecek iken 2 saatte yükleniyor. Artık hayırlısı diyelim. Ne zaman yüklenirse o zaman uyanlar sizin, uymayanlar evrene iade. Milyonlarca balık burcu bulunmakta. Uyanı alın, <coughs> uymayanı da gönderin gitsin. Çünkü astrologlar, yorumcular işte kimin ki artık kime uyarsa. Dinleyin geçin ya. Beğenmeyen de kaydırabilir. Beğenene de can feda diyelim. Evet. Pazartesi günü içerisinde yeni ufuklara doğru baktığınız görülmekte. Yeni, sanki böyle yeni bir limana demir atma potansiyelinde gördüm bazılarınızı. Hepinize gene söylüyorum, uymak zorunda değil. Pazartesi günü farklı bir işte denizin diğer yaktasına geçme gibi düşünün. Veyahut da farklı bir şehir, farklı bir artık ülke mi desem, şehir mi desem, yer mi desem bilemiyorum ama iş ile alakalı, kariyer odaklı ya da sevdiğiniz kişiyle alakalı da olabilir. Sanki hayatınıza yeni dokunuşlar olacak. Yeniliklere açık olacaksınız. Yeni düşünceler, yeni fikirler hayatınıza katacağınız iş ile alakalı da yeni bir hayat sizleri bekliyor olacak diyebilirim. Böyle sanki bir bayandan destek alacaksınız. Yaptığınız iş ile alakalı olabilir, kariyeriniz, eğitiminiz ile ilgili olabilir. Sanki bir tane bayandan destek alma enerjisinde olacaksınız. Özellikle pazartesi günü içerisinde bazılarınız iş ile alakalı çok güzel destekler birilerinden alacaksınız. Birine akıl fikir danışıyor olabilirsiniz. Birinden bilgi alıyor olabilirsiniz. Veyahut da böyle bir rehberlik alma enerjisinde de olabilir bazı balık burçları. Pazartesi günü içerisinde size yakın gördüğünüz bir bayandan sanki bir takım konularda destek alacak olarak gördüm sizleri. Salı günü içerisinde aşk hayatınız ile alakalı olumsuzluklar ortadan kalkacak. Kalbiniz boş ise yeni bir aşk gündeminizde olabilir. Sizi kalpten sevebilecek bir kişiyle tanışma olasılığınız yüksek olacak. Evli olanlar eşiniz tarafından son derece sevildiğiniz görülmekte. Adeta sana taparcasına aşık olan birisi burada var olarak çıktı. Boşanmış olan balık burçları ex partner tarafından geriye döndürülmek istenebilirsiniz. Ex partner tarafından, eski eşiniz tarafından sanki böyle halen bitmeyen bir takım konular olabilir.
Yani bilemiyorum da seni kendine döndürmek için uğraşan ya eski eş görülmekte veyahut da eski eşin ailesinden birileri de sizi yeniden barıştırmak için uğraşabilir. Yani ex partner ya da eski eşin ailesinden birileri sizi geri döndürmek için sanki uğraşma enerjisinde gibi. Sanki sizler bu iş bitti diyorsunuz, artık bir daha geri dönmem deme enerjisinde olabilirsiniz. Ama karşı tarafın ailesinden birileri de yeniden sizi bir araya getirmek için, yeniden sizi barıştırmak için, yuvayı toparlamak için ellerinden geleni ardına koymayan burada bir eski eş tayfası görülmekte. Ya artık bilemiyorum, resmi nikah olur, dini nikah olur, o kadarını bilemeyeceğim ama hani bir yuvanın toparlanması gibi de diyebiliriz. Belki bazılarınızın işte ikilemde kalabilirsiniz ya da böyle bilemiyorum, iki tane çocuğunuz olabilir balık burçları. Özellikle iki tane çocuğu olanlar eğer ayrıldıysanız yeniden bir araya gelme gibi durumlarınız olacak. Ya yeniden aynı eve geçeceksiniz ya yeniden nikah kıyabilirsiniz veyahut da yeniden bir barış ilan edebilirsiniz. Çünkü ya sizin anneniz ya karşı tarafın annesi bu olayı toparlama enerjisinde olacak. Hatta bu konu ile alakalı bir takım manevi işlemler yaptırıyor olabilir. Manevi rehberlik alıyor olabilir. Bir dağılmışlığın toparlanması için bilgin ve bilge karakterde bir kişiden de destekler alma enerjisinde olacak. Dağılan bir yuva haftanın enerjisiyle toparlanma dönemine de girecek diyebiliriz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Gene yani böyle ne bileyim iki tane çocuk, iki çocuk ve üzeri olan balık burçları için söylüyorum. Sanki bir dağılmışlık var ise çocukların hatırına da bir barış gündeminizde olabilir. Ya böyle bekar ya da evlisiniz fark etmeksizin aşk hayatınız ile alakalı karşı cinsten size gelecek olan güzel bir hediye olabilir. Bay ya da bayansınız fark etmeksizin. Böyle kadrinizi, değerinizi, kıymetinizi bilen bir karşı cins görülmekte. Bazen değil, zaman zaman sitem ediyor gibisiniz. Hani benim değerimi şu an mı anladın? Benim değerimi şimdi mi anladın? Ya böyle bir değişiklikler var gibi. Ya da zaman zaman karşı tarafın başının etini yiyor olabilirsiniz. İşte şimdiye kadar bu değeri bana niye vermedin? Ya da şimdiye kadar niye hak ettiğim gibi davranmadın gibilerinden bu konuları da geride bırakacaksınız. Evet, pazartesi günü farklı bir limana, farklı bir yere ya da hayatınıza yeni dokunuşlar olabilir. Salı günü içerisinde aşk hayatınızdaki olumsuzluklar ortadan kalkacak. Yeni tanışmalarınız gündeminizde olabilir. Çarşamba günü iki kişi arasında kalabilirsiniz. İki iş arasında kalabilirsiniz. Belki komisyonlu çalışıyorsunuz. İki yerden size bir iş teklifi gelecek. İkisinin de aynı anda olması gerekebilir ve siz seçim yapmakta zorlanabilirsiniz. En kötü karar kararsızlıktan iyidir diyerek de net olacağınız gün olacak çarşamba günü. Perşembe günü içerisinde böyle Zorlukların üstesinden çok güzel bir şekilde geleceğiniz görülmekte. Cuma günü evlilik teklifi alabilirsiniz, barış teklifi alabilirsiniz ya da sizler evlilik teklifi ya da barış teklifinde birilerine bulunacak gibisiniz. Cumartesi günü sizler gibi su grubuna mensup bir kişiden size adım atacak mı diye düşündüğünüz birisi var ise sevgili balıklar, sizler gibi su grubuna mensup bir kişiden cumartesi günü bir adım gelecek diyebilirim. Pazar günü köklü değişimler olacak hayatınızda. Böyle nasıl diyeyim ya, size iyi gelmeyen bir iş yerinde çalışıyorsanız o iş yerini bırakabilir, yeni bir işe, yeni bir sektöre adım atabilirsiniz. Ya böyle memnun olmadığınız konuları arkada bırakacaksınız. Huzura, mutluluğa doğru ilerleyeceğiniz görülmekte. Bakalım bu kartlarımız sizlere neler söyleyecek dediğimde bolluk ve bereket sizlerle beraber olacak. Yolculuk diyor, bir yolunuz görülmekte. Aa, yol ve yolculuk. Evet, aklınızdaki kişiyle tamamıyla küs olanlar bir barış var mı diye şöyle bir kartları çektiğimizde ya dörtlü bir vade içerisinde bir araya gelme gibi ya da bir iletişim gibi konularınız gündem olabilir ama böyle çok da fazla tamamıyla de hiç iletişim olmayanlar için söylüyorum, barış olacak diyemem. Bazılarınız yedili bir vadede, bazılarınız da dörtlü bir vadede bir iletişiminiz olabilir. 4 saat, 4 gün, ayın dörtlü bir zamanı, 24'ü olabilir. 14'ü, 24'ü gibi ya da 17'si, 27'si gibi. 7 gün, 7 saat. Ya bir iletişim, bir potansiyeli görülmekte. Barış olur mu diye soracak iseniz şu an için herhangi bir barış kartı bu kartlarımızda görülmedi. Ama küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, gücendiğiniz birileriyle bazılarınız cuma günü, bazılarınız da cumartesi günü barış enerjisinde olacak diyebilirim. Değeriniz artacak. Elmas kartı geldi. Değeriniz burada artacak olarak görülmekte. Aşk hayatınız ile alakalı bir toparlanma süreci olacak. Bakın burada aşk hayatınız ile alakalı da bir toparlanma süreciniz kesinlikle görülmekte. Yani evli ya da bekarsınız. Huzur, mutluluk, birlik beraberlik içerisinde olacağınız bir döneme doğru adım atacaksınız. Bunun için de uğraşan aile büyük, sizin ya da karşı tarafın ailesinden bir bayan olabilir. Özellikle bir dağılmışlık var ise bir toparlanma enerjisinde olacak olarak görülmekte. Gene iki çocuğunuz var ise ve bir boşanmış iseniz yeniden eski eş ile evlenebilir ya da yeniden aynı haneye geçebilir ya da tamamıyla evraklar üzerinde bitmedi ise sanki böyle bir toparlanmanız olacak. Kısacası böyle söyleyeyim. İş sizde bitiyor. Toparlanmasını istiyor iseniz bu iş bitmeyecek diyebilirim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.